Okunuşla ilgili bazı ipuçları vereceğim size. İlk etapta bunlar size kolaylık sağlayacak. Daha sonra istisnai durumların, işte ünlü, ünsüz harflerin bir araya geldiklerinde neler olduğuyla ilgili, nasıl okunduğuyla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim. İlk etapta bu bilgiler size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. S C H harfi bir araya geldiğinde Ş diye okuyoruz. Burada bu, bu kelimeyi o zaman Schule diye okumamız gerekir. I, E yan yana geldiğinde uzun i olarak okumamız gerekiyor. Wie, yani wie geht es dir? E, I yan yana geldiğinde I diye okuyoruz. Kein, nein. C ve H bir araya geldiğinde sadece H'yi okuyoruz. Nicht. Burada e, çoğu öğrencimizi bunu telaffuz ettirirken şununla karşılaşıyorum. İ genellikle İngilizce'de I diye okunduğundan nicht diye okunuyor. Bu kesinlikle yanlıştır. İ Almanca'da I olarak okunur. Ee, yanına ama E gelseydi o zaman uzun i olarak okunacaktı. Yani bu kelime nicht. Ich. Diğer bir örnek. Scharfe S harfi Türkçe'de yoktur. Bunu harfleri gördüğümüzde ileriki videolarda daha detaylı anlatacağım. Bu harfin okunuşu ise S. Biraz daha baskın bir S. Yani E, I, I diye okunuyordu. Heißen, heißen. Ve başta ise F olarak okunuyor. O zaman burada S C H'yi de görmemiz gerekiyor. I E'yi de görmemiz gerekiyor yukarıdaki bilgiler ışığında. O zaman nasıl okuruz? Verabschiedung. Verabschiedung. Vedalaşma. C ve K harfleri yan yana geldiğinde sadece K'yi okuyoruz. Ee, şunu ikisini birlikte vermek istiyorum. Z olduğunda başta S, S olduğunda da Z olarak okunur. Dolayısıyla bu kelime Zucker, Zucker, Zucker aynı kelime. S, Z'ye dönüştüğüne örnek verecek olursak E, I, I diye okunuyordu. O zaman bu kelime Sein diye okunur. A, U yan yana geldiğinde Au diye okunur. Auf, I, E uzun i'ydi. Burada S yine Z olarak okuyoruz. Bu her zaman geçerli değil. Auf Wiedersehen. O zaman bu yabancı olan, bize çok zor gelen kelime, bunların yerine koyduğumuzda çok daha basitleştiğini görüyoruz. Auf Wiedersehen. E, U yan yana geldiğinde oy diye okuyoruz. Teuer. Evet, bu bilgilerin size okumada yardımcı olacağını düşünüyorum.